Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda A V Matrix'in Shark serisinden dört farklı video mikseri inceliyor olacağız. Aralarında ne farklar var, farklar var mı yok mu ya da ortak özellikler neler, bunlara baktıktan sonra Shark S altıyı detaylıca birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşlarla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. A V Matrix'i sektördeki hemen hemen herkes bilir ama ilk kez duyanlar için şöyle söyleyebiliriz. Video mikserden P T Z kameralara, çok çeşitli konvertörlerden kontrolcülere kadar pek çok şey üreten bir marka. İnceleyeceğimiz Shark serisi ise markanın profesyonel ve yarı profesyoneller için hazırladığı video mikser grubu denebilir. Bu videoda öncelikli olarak dört girişli modeller arasındaki farklara bakıp sonrasında altı girişli olan ve markanın son ürünü olan Shark S altı ile devam edeceğiz. Öncelikle hepsinin ortak birkaç özelliğinden bahsedeyim. Shark serisine ait beş üründe yayını veya direkt olarak sinyali U S B veya S D kart içerisine M P dört veya T S formatında kayıt edebiliyor. Tüm ürünler bin seksen p veya i ve en fazla altmış F P S'ye kadar destek veriyor. Tüm ürünlerde direkt olarak Ethernet üzerinden bağlantı yapıp bilgisayara ihtiyaç duymadan canlı yayın yapabiliyorsunuz. Tüm ürünlerde U V C desteği mevcut. Böylece Capture karta gerek olmadan U S B üzerinden video akışını bilgisayara alabiliyorsunuz. Bir başka ortak özellik olarak tüm ürünlerde R T M P, R T M P C ve S R T protokollerini kullanabileceğinizi de söyleyebilirim. Son olarak cihazları tarayıcı üzerinden kontrol edebileceğiniz özel bir arayüz olduğunu da söylemek mümkün ki detaylarından da birazdan bahsedeceğim. Öncelikle bu serinin başlangıç modeli olan Shark H dört ile başlayalım. Model numarasından anlayabileceğiniz gibi bu modelde sadece dört tane H D M I üzerinden kamera ve benzeri giriş yapabiliyorsunuz. Üzerinde bir monitör olmadığından kullanım için harici bir monitör veya bilgisayar bağlantısı gerekiyor. Bu nedenle biraz daha mobilden ziyade sabit alanlarda kullanmak daha mantıklı olacaktır. Aynı yapıya sahip olan ve üzerinde monitör olan modeli ise Shark H dört Plus. Yine dört port H D M I mevcut ve H dört ile aynı özelliklerde, ancak on nokta bir dokunmatik olmayan Full H D I P S panel monitör kullandığından boyutları biraz daha büyük. Bu modeli cazip kılan elbette bir monitöre ihtiyaç duymaması. Eğer video mikserin yanında bir monitör de satın alacaksanız haricen almak yerine H dört Plus'ı tercih edebilirsiniz. İki modelin de arkasındaki portlar aynı. Sırası ile kayıt için S D kart yuvası, iki tane üç buçukluk mikrofon girişi, dört tane H D M I girişi, iki tane program out ki iki tane olması çok iyi. Böylece aynı anda birden fazla yere yayını gönderebilirsiniz. Tüm kameraları ve menüyü görebileceğiniz H D M I çıkışı olan multi çıkışı, yine kayıt için U S B portu, U V C veya canlı yayın için kullanabileceğiniz U S B tip C portu, internet için R J kırk beş portu, Teleportu ve güç girişi arka kısımda yer alanlar. Yan kısımda ise kulaklık çıkışı ve medya yüklemek için U S B portunu görmek mümkün. Eğer sadece H D M I üzerinden kullanılacaksa ve harici bir monitörünüz varsa H dört, harici bir monitörünüz yoksa bence mutlaka H dört Plus'ı tercih etmelisiniz. Burada sağ tarafta bir başka monitörlü model görüyorsunuz. Bu modelin adı Shark S dört Plus. İsmindeki S'ten anlayabileceğiniz gibi bu modelde S D I girişleri mevcut. Bu modelde tıpkı H dörtte olduğu gibi S dört ve S dört Plus olarak iki modele sahip. S dört ekransız modeli, S dört Plus ise on nokta bir inç ekrana sahip olan modeli. S serisinde giriş olarak bu sefer dört H D M I değil, iki tane üç G S D I ve iki tane de H D M I port mevcut. Boyutları da ağırlığı da H dört Plus'la aynı. Tek fark arka kısımdaki S D I girişleri. Eğer ki S D I'li kameralarınız varsa o halde S dört veya S dört Plus'ı tercih edebilirsiniz. Buraya kadar anlattığım dört üründe aynı altyapıyı kullanan sistemlerdi. Shark S altı bu dört cihazın birleşimi gibi adeta. Adındaki altıdan anlayabileceğiniz gibi altı tane kaynak girişine sahip. Şimdiye kadar temel ayrımı portlar ve ekran üzerine yaptık. Ancak bu arkadaş biraz daha farklı ve dahili beş inç dokunmatik olmayan H D bir ekran yer alıyor. Böylece küçük boyutları korurken aynı zamanda ekran maliyetinden de kurtulmuş oluyorsunuz. Tabii ki işin içine ekran dahil olunca standart seriye göre ölçüler de farklı oluyor. Artık tamamen taşınabilir bir cihaza sahip olduğunuzdan kutunun içinde bu ürüne ve aksesuarlarına özel dışı sert bir çantada yer alıyor. Bu arada şimdiye kadar saydığım tüm modellerin paket içerikleri aynı, çanta hariç. Teli bağlantı elemanları, bir ucu tip C, diğer ucu tip A U S B kablo, adaptör ve ülkemize uyumlu uç ve hoş geldin kartı. Paket içerisindeki aksesuar tarafında H dört ile S dört aynı, S altıda sadece adaptör farklı. Shark S altı P T Z kontrolü de yapabildiğinden ekstra olarak arka kısımda R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz yirmi iki portuna da yer verilmiş. Bunun dışında teleportu, internet bağlantısı için R J kırk beş portu, kayıt için U S B tip A portu, H D M I üzerinden bir adet multiview çıkışı, biri H D M I, ikisi S D I üzerinden olmak üzere toplam üç tane program çıkışı, iki tane A U X çıkışı, dört tane üç G S D I destekli S D I girişi, iki tane H D M I girişi, yine diğer modellerde olmayan açma kapama tuşu ve güç girişi yer alıyor. Sağ tarafta iki tane üç buçuk milimetre mikrofon girişi, kulaklık çıkışı, ses çıkışı, kayıt için S D kart yuvası ve U V C için kullanabileceğiniz U S B tip C portu burada yer alanlar. H dört ve S dört serisinde yer almayıp S altıda yer alan daha pek çok özellik var. Bunlara da detaylıca bakalım ve bu cihazda neler yapabiliyoruz birlikte görelim. Şu anda altı kamera bağlı H D M I'lardan ve dört tane S D I'dan görüntüleri bu arkadaş üzerine birleştirdim. Tam karşımda bir kamera var. altı farklı açı yaratmaya çalıştım elimden geldiğince. beş numarada tepe kameramız var. Şöyle göstereyim.
dört numarada şu sol çaprazımda bir tane kamera mevcut. üç numarada bir P T Z kamera var. O yüzden görüntü kalitesi bu kadar muhteşem ötesi. <laughs> iki numarada ise şurada bir kamera var. Tam sağımda yer alıyor. bir numarada da sol tarafımda, tam solumda bir kamera var. Bunu görebilirsiniz. Altı kamerayı bu arkadaşta yönetmek çok kolay oluyor. Bunun sebebi şu. Şimdiye kadar anlattığım tüm cihazlarda da olduğu gibi program ve preview tuşları ayrı. Yani siz öncesinde preview ekranındaki görüntüyü hızlıca değiştirebilirken aynı zamanda yayına giden görüntüyü de herhangi bir şey yapmadan anında dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hemen göstereyim. Alt taraf P ve V dediği preview ekranı. Buradan basarak sol taraftaki ekranı istediğiniz görüntü şekline değiştirebilirsiniz. Yok ben direkt yayını kontrol etmek istiyorum diyorsanız da şu an mesela kırmızı altı yanıyor. altıncı kamera açıkmış. Buradan işte üçe geçebilirsiniz. beşe, ikiye, bire istediğiniz şekilde hızlıca geçmek mümkün oluyor. Geçişler tabi sadece bu kadar değil. Diyelim ki şimdi beş ile altı arasında geçiş yapacağız. üç farklı şekilde geçiş yapabilirsiniz. Oto'ya bastığınızda önceden tanımlı bir efekt üzerinden geçiş yapıyorsunuz. Şöyle basalım. İki görsel arasında geçiş yaparak bunu gerçekleştiriyor. Cut'a basarsanız hızlı bir şekilde böyle çat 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 diye geçiyor. Bir de burada güzel bir T-barımız var. Böyle kara şimşek efekti gibi bir efekt var yanında. Bu şekilde iki kamera arasında da geçiş yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Bu arada geçişlerin süresini menü içerisinde yer alan Speed bölümünden değiştirebilirsiniz. Üzerindeki ekran oldukça kullanışlı, dokunmatik değil ama bu boyutlarda, yani beş inç boyutunda bir monitör için oldukça iyi bir çözünürlüğe sahip. Full H D değil yedi yüz yirmi p ama yine de mükemmel bir şekilde her şeyi görebiliyorsunuz. altı kamerayı da burada görmek mümkün ki böylece anında program geçişleri yapabilirsiniz ya da preview geçişleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun dışında sol tarafta preview, sağ tarafta da program simgelerini görmek mümkün. Multiview ekranına geçeyim ki size birkaç bir şey daha göstereyim. Şöyle sağ tarafında bir ses barı yer alıyor. Bu yayına giden sesin ses barı. Diğer ses barlarını da direkt böyle sol taraflarda görebilirsiniz. Bunları isterseniz kapatabiliyorsunuz da. Şu alt tarafta bir P G M yazıyor. Program görüntüsü. Her cihazın altında da, daha doğrusu her sinyalin altında da işte S D I bir iki üç dört, H D M I bir iki şeklinde hangilerinin olduğu yazıyor. Eğer isterseniz menüden bunların ismini de değiştirebilirsiniz. Bunun dışında sol üstlerde gelen sinyalin çözünürlüğü ve bununla beraber F P S'ini de görebiliyorsunuz. Alt kısımda yer alan Record bölümünde mevcuttaki kaydı görebiliyorsunuz. Direkt buradaki Record tuşuna bastığınızda seçtiğiniz aygıta, bu flash bellek olabilir veya S D kart olabilir, direkt olarak kayıt yapmaya başlıyor. Kodeklerini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. H iki yüz altmış dört veya H iki yüz altmış beş olarak ayarlamak mümkün. Full H D kayıt yapıyor. En fazla altmış beş şeklinde kayıt gerçekleştirmek mümkün oluyor. Bununla beraber buradaki ekranda direkt kırmızı yandığını görüyorsunuz. Record ışığı kırmızıya döndü. Ayrıca buradaki ışık da record şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şu anda tam karşımda bir Sony kamera var. dört K kayıt yapıyor, yirmi beş P.
on bit dört iki iki kayıt gerçekleştiriyor kendisi. Bu cihaz tabii ki sekiz bit dört iki sıfır kayıt yapıyor. Ama e, renk kalitesi ya da sıkıştırma bakımından ne kadar fark var en azından ham görüntü üzerinden şöyle yan yana da getireyim, hatta birkaç geçişler yaparak da yan yana da getireyim. Ne fark var ya da bir fark var mı? Hangisi iyi, hangisi kötü? Bunu daha rahat görmüş olalım. H dört ve S dört serisinde yer almayıp S altıda yer alan yatay ve dikey kullanım için ayrı ayrı arayüzlere sahip olması. Buradan menüye girelim. Multiview seçiliyken burada Layout Style bölümünden şu anda Landscape seçili olduğunu görüyorsunuz. Bunu portreye çevirmek istiyoruz. Cihaz kapatıp açılacak ona göre diyor. Muhtemelen benim şu anki kayıtlarımın hepsi duracak ama yes diyelim. Cihazı kendisi kapatıp açsın. Şimdi artık işin seyri değişti. Tabii ki tüm kameralarım yataya göre ayarlı olduğu için artık kameralarımı dikeye göre çevirmem gerekiyor. Kendi içerisinde bunu yapmıyor. Biz manuel olarak kameraları çevirerek dikey moda erişiyoruz. Şimdi sadece menünün yerleri biraz değişti. Ama geri kalan her şey yine birebir aynı olarak yapmaya devam edeceğiz. Stream kısmını az sonra göstereceğim. Hemen yanındaki pencerede tarih, saat, e, cihazın şu anki derecesi, ısınıyor mu ısınmıyor mu bunu buradan görüyorsunuz ki fan hızını ister otomatik isterseniz de manuel olarak ayarlamanızı sağlıyor bu. Onun altında da eğer bir kabloyla Ethernet'e bağlıysanız, Ethernet kablosuyla internete bağlıysanız diyeyim daha doğrusu, şu anda bu kırmızı kablo o işe yarıyor. Direkt olarak cihazın I P aldığını da görebilirsiniz. Sağ tarafta çevirmeli ve ortasına basabileceğimiz bir düğme var. Knob deniyor buna ama biz düğme diyelim şimdilik. Hemen altında da exit var. Bu aslında menü içerisinde ayarlara erişmenizi sağlıyor. Buna bastığımızda e, Multiview ekranında veya yayına verdiğimiz ekranda herhangi bir değişiklik olmadan direkt olarak burada her şeyi yapabiliyoruz cihazla ilgili. Geçiş efektleri tarafında karşımıza toplamda üç, altı, dokuz, on bir tane farklı geçiş efekti çıkıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Şöyle bir geri geleyim öncelikle. Şurada sol üst tarafta bir efekt tuşu görüyorsunuz. Buna bastığınızda solda başka bir pencere açılıyor. Şu anda mix olarak ayarlı. Yani geçiş yaptığınızda böyle soldurarak geçiyor ikisi birbirine. Ama bu sadece bu kadar değil. Burada farklı efektleri görüyorsunuz. Mesela şunu seçtik. Şimdi bastık otoya, böyle soldan sağa doğru bir geçiş oldu. Hatta ben en çok şöyle oynamayı seviyorum burada. Neredeyim? Heh, şöyle yapayım. E, T-bar'ı kullanarak ekranın yarısını bölebilirsiniz. Bu şekilde farklı bir şey de yapabilirsiniz. Tabii ki amaç burada bu değil ama bunu yapmak da mümkün elbette. Efekt tuşuna yine bastığınızda diğer tüm geçiş şekillerinde görebilirsiniz. Hatta dipi seçerseniz de bakalım şu anda siyah olarak ayarlıymış. Her bastığımızda belirlediğiniz renkte, bu yeşil olur, pembe olur, siyah olur hiç fark etmez. İşte önce siyaha geçip sonra diğer kameraya geçiş yapma şeklinde bunu ayarlamak mümkün olacaktır. Biz tekrar şöyle mix'e getirelim bunu. Menüye devam edeceğiz ama soldaki tuşlarla kombineli bir şekilde devam edeceğiz. Sol üst tarafta F T B denen bir tuş göreceksiniz. Bu Fade to Black. Yani bastığınızda yayını tamamen karartıyor.
Eğer isterseniz bunun ayarını değiştirerek yayına giden sesi de kapatabiliyorsunuz. Hemen yanında Still diye bir tuş var. Buna bastığınızda görüntüyü donduruyorsunuz. Preview ekranında bastık. Ben şöyle elim havada şekilde kaldı. Bunu da yayına vereyim hatta. Sonrasında bakalım farklı bir açıdan şöyle yapalım. Tekrar Still'e basayım. Bu sefer de buradaki dondu. Bu ikisi arasında istediğiniz gibi geçiş yapıp sonrasında aynen bu şekilde yayınları akıtmaya devam edebilirsiniz. Oldukça gelişmiş bir ses menüsü var. Audio tuşuna bastığınızda tüm kanallardan gelen ve diğer giden sesleri görebiliyorsunuz. Sağ alt tarafta All A F V denen bir seçenek var. Bu Audio Following Video. Hangi kamera aktifse sesin ondan gelmesini açıp kapatabiliyorsunuz. Sol tarafta Master dediği yayına verdiğimiz ses. En sağda kulaklık sesini görebiliyorsunuz. Harici mikrofon bağlıysa şu yan taraftaki mikrofon girişlerinden onların da sesini ayarlayıp kazanç ayarlarını dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Shark S altıda iki tane P I P yani Picture in Picture menüsü var. İkisini aynı anda aktif edebilir veya ikisinden birini seçebilirsiniz. Soldaki P I P bire bastığımızda açılı bir pencere çıkıyor. Bunu bastığımda açılsın veya bastığımda direkt olarak aktif edilsin şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bu menü çıktığında hem programa giden görüntüyü hem de ön izleme görüntüsünde Picture in Picture açılsın şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece ön izlemede ya da sadece programda gözüksün şeklinde ayarlamak mümkün. Ben şu an sadece preview penceresine çıksın istiyorum. Sol tarafta zaten direkt olarak bunu görüyoruz. Şu anda Picture in Picture açıldı ve P I P birde yeşil olarak yanmaya devam ediyor. Şimdi menüye girelim. Burada Upstream Key tarafında az önce bahsettiğim kısım açılsın mı açılmasın mı menü tarafında veya açılacaksa şunda açılsın şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Burada P I P bir Source tarafında bastığınızda dilediğiniz bir ekranı aktif edebiliyorsunuz. Şu anda ben H D M I beş olarak ayarlamışım. Yani tepedeki görüntü olarak ayarlamışım. Bunu değiştirmek isterseniz bu menü altından değiştiriyorsunuz. Bu çerçevenin boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Şu an bir bölü üç boyutundaymış. bir bölü iki aldığınızda biraz fazla büyümüş olacak ama e, bence güzel bu da. Şöyle soldan bahsedeyim. bir bölü dört biraz küçük olacak. Bununla beraber bunun pozisyonunu da değiştirebilirsiniz. Şöyle ben bir bölü üç alayım yine. Şuradan bunun yerini değiştirelim. Bu yine solda dursun. Sol üstte. Hemen altında da Y pozisyonu var. Burada da Y pozisyonunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan P I P ikiyi açalım şimdi. Geri geldik. P I P ikiye bastık. Tekrar preview'da açılsın istedik. Bu da sağ tarafta açıldı. Yine Upstream Key tarafından mesela S D I üç seçiliymiş. Ben dedim ki S D I üç olmasın, S D I iki olsun.
H D M I altı neresiymiş? Tam karşımdaki kameraymış. Tamam, bu olsun. Şimdi artık yapmanız gereken direkt otoya basabilir, cut'a basabilir veya T-bar'ı kullanabilirsiniz. Yayına da bu şekilde görüntüyü vermiş oluyorsunuz. Pop yani Picture on Picture ile devam edelim. Burada amacımız yan yana görüntüleri getirmek olacak. Öncelikle arka plan görüntüsü ne olacak onu ayarlamamız gerekiyor. Burada preview ekranında istediğiniz bir arka planı seçebilirsiniz veya bir buraya görüntü verebilirsiniz vesaire. Tabi bunları kaynak üzerinden vermeniz gerekiyor. Şimdi artık pop'a bastığınız an ve açılan pencereden istediğiniz yerde yayınlanmasını işte ön izlemede ikisine birden veya program şeklinde ayarladığınızda direkt karşınıza bu görüntüler çıkmış oluyor. Şimdi soldaki ve sağdaki görüntüyü nasıl değiştireceğiz? Hemen menüye girdik. Upstream'e bastık. Hemen burada H D M I beş ve H D M I altıyı görebiliyorsunuz. H D M I beş hangisiydi? Şuradan bakıyorum. H D M I altı dursun. H D M I beşi değiştireyim ben. Hangisi olsun? S D I dört olsun. Onun görüntüsü şu an nispeten daha iyi gözüküyor. Bakalım, geri geldik. Evet, şu anda arka planda hala akıyor gördüğünüz gibi. Arka planda beş numara var. Ee, ekran üzerinde Picture on Picture'da şu an altı ve dört numaralı kameraları görüyoruz. Bunu direkt yayına verelim. Şimdi artık ister arka taraftan böyle hareketler <laughs> yapın ya da dediğim gibi düz bir ekran koyabilirsiniz arka plana. Eğer isterseniz buralara yazı vesaire koyup bir, e, ne diyelim onu, bir şablon yaratıp bu görselleri yan yana koy-, koyabilirsiniz. Logo ile devam edelim. Logoya bastığımızda yine açılım menü çıkıyor. Ben şimdilik preview ekranında çıksın istiyorum. Burada sevdiğim şeylerden bir tanesi logoyu kapatırken veya açarken böyle solarak açılması, solarak kapanması. Böyle çat diye gitmiyor da çat diye gelmiyor. Bu güzel bir özellik. Burada menüye bir girelim ve Downstream Key tarafında logoyu görüyoruz. Ben bu arkadaşın içerisine flash bellek üzerinden bir dosya oluşturdum. Bir P N G dosyası oluşturdum. Downstream Key'e bastık. Import'a bastık. Live şeklinde, live isminde bir dosyamız varmış. Bunu seçelim ve ardından logolar arasında yerini almış oldu. Live'a bastığımızda artık o gitti, yerine bu geldi. Burada güzel bir geçiş varmış. Onu fark ettim. Hoşuma gitti. Şöyle A V Matrix'e basayım. Direkt böyle hani tak diye değiştirmiyor. Yok ediyor güzelce. Sonra tekrar kendi logomuz geliyor. Tekrar şöyle live'a basalım. Evet, oldukça güzel yapmışlar. Şuradan yerini, yorumunu da değiştirebiliriz. Ben mesela sağda olsun istiyorum bunu. Şöyle yeri güzel. Biraz büyük geldi gözüme ama küçültebiliyor muyuz daha da? Küçültebiliyormuşuz. Süper. Tamam.
Biraz daha şöyle yerini şöyle yapalım. Evet, bence gayet güzel oldu burası. İstediğiniz kanal logonuz vardır, kendi özel logonuz vardır vesaire ya da buraya işte canlı yazıp bir şey ekleyebilirsiniz. Direkt olarak yayına da bunu vermek böylece mümkün olacaktır. Buradaki D S K tuşu Downstream Key anlamına geliyor. Önce menüye bir girelim. Downstream Key'i bir seçelim. Burada neler yapabiliyoruz Downstream Key ile alakalı bunu göreceğiz. Şimdi öncelikle kapalıymış zaten. Bir color bar açık diyor. Bakalım bastığımızda ne çıkacak karşımıza. Program görüntüsüne bunu verelim dedik. İşte color bar dediğimiz bu arkadaş. Tekrar menüye girdik. Downstream Key'i seçtik. Color bar dışında istediğiniz bir kaynağı seçebilir veya black olarak seçim yapabilirsiniz. Color bar dursun. Bu arkadaşa bastığımızda ister program ister preview'a bunu alabilirsiniz ya da ikisini birden alabilirsiniz. Bastığınızda direkt seçtiğiniz her neyse işte color bar veya görüntülerden bir tanesi, bunu direkt bu şekilde görmek mümkün oluyor. Chroma Key ile devam edelim. Chroma Key çok iyi yapılmış bir görselle devam edeceğiz. O yüzden ana kaynaktan değil buradaki kaynaktan konuşuyorum. Yeni eklenen kaynağımız H D M I altıya eklendi. Şuradaki ablamız, hatta şöyle yayına da verelim. Buradaki abla üzerinden bir Chroma Key gerçekleştireceğiz. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle menüye bir girelim. Hemen akabinden Upstream Key'e basıyoruz ve buradan kaynak olarak hangisini Chroma Key yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. İstediğiniz kaynağı seçebilirsiniz. Şu anda bu ablamız H D M I altıda olduğu için onu seçtim ben. Hemen akabinde Color Mode kısmında farklı seçenekler var. Yeşil, mavi, custom veya buradan istediğiniz gibi bir renk seçebileceğiniz bir alan mevcut. Ben buradan seçim yaparak ilerleyeceğim. Şöyle bir turuncu nokta görüyorsunuz burada. Bu turuncu arkadaş hareket ediyor ve direkt olarak bir seçim gerçekleştiriyor. Burada da hangi rengi şu anda seçtiğini görebiliyorsunuz. Bunu işaretlediğiniz an artık Chroma Key bunun üzerinden yapılmış olacak. Şöyle altıya gelelim. Arka planda da beş numara olsun. Hatta şöyle yapalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Geri geldik. Birkaç ayar daha yapacağız ama öncelikle şu Chroma Key'i bir açalım. Burada Chroma tuşuna bastıktan sonra ben Preview penceresinde ön ayarlarını yapmak istiyorum ki daha sonra bunu yayına vereyim. Bastık. Direkt ablamız böyle orta kısma geldi. Şuradan da oynatmaya bastığımızda arkadaş anlatmaya devam edecek. Tekrar menüye girelim. Aşağıda Similarity diye bir seçenek var. Bunu kapattığımızda ablamızın etrafındaki yeşiller artmaya başlıyor. Çok açarsak da artık arkadaş buradan kaybolmuş oluyor. Bu yüzden böyle onu kaybetmeyecek şekilde ama ve lakin arkasındaki bu çizgilerden de kurtulacak şekilde bir ayar gerçekleştirmek gerek. Yumuşaklığı çok arttırırsanız yine kaybolmaya başlayacak.
Şu anda tuşları bile görebiliyorum. O yüzden bunları çok abartmamak lazım. Buradan maskeleme işlemi de yapabilirsiniz. Şu anda ablamızın bir kısmı yok. yüzde ellisi yokmuş. Şöyle yapalım mesela, buradan geri gelsin. Sadece burada konuşsun diye bir ayar yapabilirsiniz. Bu artık tamamen size kalmış. Burada keşke olsaymış dediğim şey şu. Fark ettiyseniz bu ablamızın yerini, hatta şöyle yayına verelim. Bu arkadaşın yerini maalesef değiştiremiyoruz. E, boyutlarını değiştiremiyoruz, yani küçültemiyoruz ya da daha büyük yapamıyoruz. Sağa sola yukarı aşağıya alamıyoruz. Yani tam ortada olacak şekilde duruyor. Ama mesela bir görsel var ve onun üzerine kendinize ekleyip konuşmak istiyorsunuz. Bunu burada yapmak pek mümkün olmayacaktır. H dört ve S dört serisinde olmayan ama S altıda var olan P T Z kontrole devam edelim. İki tip P T Z kontrol yapabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi arka kısımda yer alan R S iki yüz otuz iki dört yüz yirmi iki portu. Diğeri ise Ethernet üzerinde aynı ağda var olduğunuzda direkt olarak cihaz üzerinden yapabileceğiniz kontrol. Bunun için sol tarafta bir P T Z menüsü yer alıyor. Ortasına bastığımızda artık P T Z kamera menüsü de aktif olmuş oluyor. Şuradan ben görseli değiştireyim. üç numaraydı galiba. Evet, üç numara, üç numaraymış. Şimdi, e, direkt olarak kablo yardımıyla bağlı kameraya joystick kullanarak sağ sol yukarı aşağı ya da çapraz hareketleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunun dışında şöyle biraz yukarı gelelim. Sağ yapalım. Süper. Burada zoom artı zoom eksiği kullanabiliyorsunuz. Tabi otofokus özelliği varsa, ki genelde P T Z kameranın hemen hemen hepsinde oluyor. Bunu da bu şekilde rahatlıkla kullanmak mümkün. Dediğim gibi şu anda ben R S otuz iki üzerinden bağlanıyorum. Eğer isterseniz şöyle, hatta onu da göstereyim size. Menüye gelelim. Burada P T Z kamera ayarına gelelim. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Buradan Visca protokol yerine Visca I P'yi seçerseniz direkt olarak zaten cihazın I P'sini de bulmuş oldu. Buradan search yaptığınızda cihazın I P'si bu mu dedi, budur dedik. Bunun için bir I D eklemem gerekiyor dedi. dört numaraya ekleyelim dedik. Şimdi artık R S iki yüz otuz iki olmadan aynı ağ grubu içerisinde yer alan P T Z kamerayı kontrol edebileceksiniz. Geldik en can alıcı noktaya, S altı üzerinden canlı yayın yapımına. Bunun için öncelikle menüde birkaç bir şey yapmamız gerekiyor. Hemen buradan menüye girelim. Alt kısımdan sistem bölümüne geçelim. Hemen aşağıdan da şöyle hızlıca inelim. Network bölümünü görebiliyorsunuz. Burada otomatik I P almayı açmanızı tavsiye ederim. Eğer kendi özel bir ağınız varsa ve bu özel ağ internete açıksa bunu da kapattıktan sonra I P ayarlarını yapabilirsiniz.
Ben şu anda bunu otomatiğe alacağım ki kendisi bir I P alsın. Şimdi alt tarafta yüz doksan iki yüz altmış sekiz altmış sekiz nokta elli beş olarak bu arkadaşın I P adresini görebilirsiniz. Şimdi bilgisayara geçelim. Sadece bir kere mahsus birkaç ayar yapmamız gerekecek. Bu arayüz aslında cihazla yapabileceğimiz her şeyi kapsayan bir arayüz. Buradan preview ekranına play'e basarak artık preview görüntüsünü burada görebiliyorsunuz. Hatta sağ tarafta bağlı olduğunuz network'ün sağlığını görebiliyorsunuz. Hemen altında da cihazla ilgili tüm diğer ayarları görmek mümkün oluyor. Yeri gelmişken kontrolden de bahsedeyim burada. Cihaz üzerine dokunarak yaptığınız her şeyi direkt olarak burada da yapmak mümkün oluyor. Encoding Setting tarafında iki tane seçenek sunuyor bize. Şu anda LAN üzerinden canlı yayın yapımı açık. Az sonra göstereceğim U S B Capture'da buradan aktif edebiliyorsunuz. Gerekli olan tüm ayarları buradan yapabiliyoruz. H iki yüz altmış dört ya da H iki yüz altmış beş kodek seçimi. Bunun dışında kullanacağımız frame, çözünürlük, F P S, aklınıza gelecek her şeyi yapmak mümkün. Burada bir bilgi vereceğim size. Maksimum bitrate artık tamamen internet upload hızınızın iyi olmasıyla alakalı. Bunu otuz ikiye kadar arttırabilirsiniz ama upload hızınız gerçek anlamda iyi olmalı. Benim upload hızım çok öyle mükemmel bir upload hızı değil. dört megabit per second'ı seçeceğim. Zaten upload hızım beş megabit per second benim. Şimdi stream ayarlarına gelelim. Canlı yayın ayarlarına gelelim. Ben daha önce bu ayarları yapmıştım ama sizin için şöyle hızlıca tekrar göstereyim. Sağ taraftaki kalem işaretine bastıktan sonra yapmamız gereken tek şey hangi platformda canlı yayını yapmak istediğimizi seçmek. Ben bir tane YouTube, bir tane Facebook ekledim. Eğer isterseniz buradan Custom'ı seçip farklı platformlarda da canlı yayın gerçekleştirebilirsiniz. Buradaki yayın anahtarı tamamen YouTube sayfanızdan aldığınız yayın anahtarı, buraya yapıştırarak kullanabiliyorsunuz. Ayarları yaptıktan sonra kaydetmeniz yeterli. Ben bir tanesinde Facebook, bir tanesinde de YouTube yapmıştım. Şimdi iki platformu da açalım. Canlı yayın bölümlerine giriş yapalım. Hem Facebook'ta hem de YouTube'da bu girişi yapmış olduk. Ardından buradaki seçenekleri işaretlememiz gerekiyor. Sonrasında yapmamız gereken tek şey Start Streaming'e basmak olacak. Şimdi ekran üzerinde stream ışığının yeşile döndüğünü görüyoruz ve hemen altında da iki platformda da canlı yayının başladığını belirten sayaçlar akmaya başladı. Önce bir YouTube'a girelim bakalım. Yayınımız zaten buraya gelmiş. Şimdi Facebook'a bakalım. Facebook'ta da yayınımızı burada rahatlıkla görebiliyoruz. Neyse ki ses kapalıymış, yankı yapmayacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iki platformda da aynı anda canlı yayını gerçekleştirebiliyoruz. Artık bu aşamadan sonra bilgisayara ihtiyacımız yok. Eğer ki yayın anahtarlarınız da değişmeyecekse, sabit yayın anahtarları da kullanacaksınız. Yani herhangi bir ayar değişmeyecekse direkt olarak stream tuşuna basmanız yeterli olacaktır.
İki platformda bağlanmaya çalışıyor. Stream anahtarları değişmediği için, ayarlarda bir değişiklik olmadığı için direkt olarak canlı yayına geçebiliyorsunuz. Hatta şunu da yapalım. Şu an canlı yayın gerçekleşirken bir de record'a basalım. Aynı anda canlı yayın gerçekleşsin ve yayını da ne olur ne olmaz diye kaydedelim. Kayıt sırasında da altta zaten ne kadar boyutta bir alan kaldığını da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Eğer alanınız bitiyorsa record'a tekrar basarak kaydı sonlandırabilir. Canlı yayını bitirmek için de stream'e basmanız yeterli. Tüm serilerde yer alan U V C desteğinde, yani U S B üzerinden direkt olarak bilgisayara bağlanarak Capture Card olmadan görüntü aktarma özelliğinde hemen göstereyim sizlere. Sağ tarafta U S B tip C'den çıktığım kabloyu direkt olarak bilgisayara girdim. Sonrasında menüden kayıt ve canlı yayın bölümüne girip canlı yayın modunu buradan Capture Card'a, U S B Capture'a almanız gerekiyor. Burada önemli bir bilgi vermem gerekiyor. Aynı anda hem canlı yayın yapıp hem de U S B Capture özelliğini kullanamıyorsunuz. Yani cihaz size diyor ki ya benim üzerimden canlı yayın yap ya da bilgisayar üzerinden canlı yayın gerçekleştir. Şimdi bilgisayara geçelim. Ben O B S'i kullanacağım. Direkt olarak video yakalama aygıtı oluşturup Capture videoyu seçmeniz yeterli. Herhangi bir driver vesaire yüklemenize gerek yok. Anında zaten görüntü buradan geçiyor. Şöyle yapalım. Yani artık kısacası direkt olarak bilgisayara aldığımız bu görüntüyü istediğiniz bir yerde kullanabilirsiniz. Canlı yayın yaparken kullanabilirsiniz. Direkt kayıt alabilirsiniz. Veya atıyorum bir Zoom toplantısı yapıyorsunuzdur. Team top-, Teams toplantısı yapıyorsunuzdur. Bu arkadaşı şu anda bilgisayar bir webcam'miş gibi gördüğü için istediğiniz tüm platformlara direkt olarak bu görüntüyü, program görüntüsünü anında cihaza aktarabiliyorsunuz veya istediğiniz bir yayına veya istediğiniz bir toplantıya aktarabiliyorsunuz. Bu videomuzda AVMatrix Shark serisi video mikserleri inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.